Her şey oyunbaz Vokilerin Pavila gezegeni göreviyle başladı.
Bomba arıyor. Bomba arıyor.
Torsi, sende azıcık hatırımız varsa ne olur bize yardım et.
İbi ile birlikte Pavila gezegenine gitmemiz gerekiyor.
Bu sadece bir kurtarma görevi değil.
Sonunda Hoppa'yı kurtardık ama roketi kontrol edemiyorum desem.
İşte o zaman avazım çıktığı kadar bağırırım.
Hedef uzayda barışı sağlamak.
Neredeyiz biz?
Unil gezegen sistemindesiniz.
Sığınaklara gidin. Savaş başlamak üzere.
Buraya savaşı sonlandırmak için geldik.
Hazır olun.
Anlaşıldı komutanım.
Işık hızında bir macera başlıyor.
Ben böyle şeylerin sadece filmlerde olduğunu sanırdım.
Filmde oynadığımızı unuttun galiba Pumba. <laughs>
TRT ortak yapımı İbi Uzay Görevi 28 Kasım'da sinemalarda.